Güzel ülkemin güzel gençleri, hepinize selamlar, sevgiler ve bir sınavı da atlattınız. Bu anlamda hepinize geçmiş olsun diliyorum. Umarım sınavınız şahane, bomba gibi, fevkaladenin fevkinde geçmiştir. Özellikle Milli Savunma Üniversitesi'nde hedefi olan genç subay arkadaşı, paşalar, prensesler. Evet, umarım sınavlar güzeldir. Yorumlarda bekliyorum. Biliyorsunuz biz de bir Milli Savunma Üniversitesi hazırlık kampı yapmıştık. İşte bu ders o kampın son dersi olacak. Bu derste bir sınavın genel değerlendirmesini yapacağız öncelikle. Sonrasında da sorulara şöyle bir bakacağız. Bugün çıkan sorulara. Tabii telif yememek için soruların benzerlerini arkadaşlar sizlerle çözeceğiz. Ee, ve sınavın genel değerlendirmesi olarak şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar yapılmış M S Ü sınavı ortalamasında bir sınavda diyebilirim fizik alanı açısından. Kolaylıkla e, doğru cevaplara ulaşabileceğiniz sorular vardı. E, hata yapmamışsak full gelmiştir diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Hadi gelin önce bir şu sorulara bakalım. Evet, ilk sorumuzda şöyle ifade edilmiş. Kütleleri farklı çocuklar var. Yükseklikleri aynı, uzunlukları farklı olan kaydıraklardan kayacaklar ve bu kaydıraklarda sürtünme yok. Buna göre hangileri kesinlikle doğru diye sorulmakta. Zemine aynı anda ulaşırlar. Zemine eşit süratlerle ulaşırlar. Eşit kinetik enerjilerle ulaşırlar. Öncüllerini değerlendireceğiz. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Kütleleri farklı demiştik. Öyleyse bu arkadaşın kütlesi M olsun, bu iki M olsun, bu da üç M olsun. Şimdi verilen konumlarda tabii ki zemine göre bir potansiyel enerji depolanması söz konusu oluyor. Dolayısıyla burada depolanan potansiyel enerji M G H ise burada iki M G H, burada da üç M G H kadar potansiyel enerji depolanmıştır. Peki bunlar kayıp zemine ulaştıklarında ne olacak? Bunlar kayıp zemine ulaştıklarında yere göre depolanan bu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşecek. Ve tabii ki bu dönüşüm sürecinde ne kadar potansiyel varsa o kadar kinetik enerji elde edilmiş olacak. O zaman buradaki K diyelim e, bu çocuğa. Dolayısıyla bunun kinetik enerjisi E K ise evet L'nin kinetik enerjisi iki M G H, M'nin kinetik enerjisi ise üç M G H olacaktır. Peki bunları yazdıktan sonra zemine ulaştıklarında kinetik enerjiler eşit değildir. Bunu söyleriz. Peki zemine eşit süratle ulaşırlar. İşte bu noktada arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Artık sürat noktasına geçtiğin zaman kinetik enerjiyi açman lazım. Kinetik enerjiyi açtığın zaman M G H eşittir bir bölü iki M V kare dersin ve bak buradan M'ler gider. V kare eşittir iki G H gelir ve buradan neyi görüyorsun? Tabii ki yere ulaştıkları andaki sürat değerleri e, kütleden bağımsız, eğimden bağımsız ve dolayısıyla eşit süratlerle ulaşırlar. Kesinlikle doğrudur. Zemine aynı anda ulaşırlar arkadaşlar. Bu noktada bir netlik yok. Bakın biz burada eğimleri farklı Neler çizdik? Kaydıraklar çizdik ama şekilleri birbirinden farklı olarak ifade edilmiş soruda. Dolayısıyla bu noktada şekiller bazında bir sınırlama yapamıyoruz. Yani bu şekil şöyle arkadaşım dairesel şekilde de olabilirdi veya eğimi değişen bir kaydırak da olabilirdi. Öyleyse burada yere ulaşma süreleri hakkında bir netlik olmadığı için e, cevabımız yalnız süratler olacak. İkinci sorumuzda ise hacimleri birbirinden farklı bardak ve kova görüyoruz. İşte biz bunların içerisine sıcaklıkları eşit sular dolduruyoruz. Dolduruldukları anda hangileri birbirinden farklı diye soruyoruz. Şimdi dolduruldukları esnada zaten sıcaklıkları eşit sular ilave ettik. Bunlar birbirine eşit. Çizdim üstünü. Devam ediyorum. Öz ısı. Öz ısı madde miktarına bağlı bir nicelik değil. Biz suyun öz ısısını ifade ederken bir kalori bölü gram santigrat derece diyoruz ve bunu derken maddenin kütlesini belirtmiyoruz. Dolayısıyla evet, kova ve bardaktaki suların öz ısıları eşit olacaktır. Peki iç enerji, iç enerji biliyorsunuz maddeyi oluşturan atom veya moleküllerin moleküler düzeyde sahip olduğu toplam enerji ifade eder. Pek çok farklı enerji türünü bu anlamda işin içerisine katıyoruz. Ve arkadaşlar burada tabii sıcaklık bir değişken iken madde miktarı da bir değişkendir. Çünkü atom ve moleküllerin toplam enerjisi dedik. İşte o atom veya moleküllerin sayısı bu noktada önemli bir belirleyici değişken olacaktır. Dolayısıyla biz burada bardak ve kova için sıcaklıklar eşit dedik. Yani titreşimler, ortalama değerler birbirine eşit. Ancak tabi madde miktarı kovada daha fazla. Dolayısıyla kovadaki suyun iç enerjisi daha fazla. Bu kesinlikle farklı olandır. Hangi devrede anahtar kapatıldığında bir tane lamba ışık verir diye sorulmuş. Şimdi diğer devreleri geçiyoruz. Bu devreye baktığımız zaman neyle karşılaşacağız? Sevgili dostum, anahtarı kapatıyorsun. Kapat bakalım ne olacak? Tabii ki burada arkadaşım şu iki tane lambanın selası okunacak. Niye okunacak? E çünkü kısa devre var karşımızda. Akım görmüş olduğunuz gibi şurada dirençsiz yolu takip ederek devreyi tamamlar. Evet, buradaki lambalar üzerinden elektrik akımı geçmeyeceği için onlar yanmayacaktır. Bir tane lamba bu devrede ışık veriyor. Evet, karşımızda kalınlıkları farklı yaylar var. Zemin sürtünmesiz. Yatay konumdan X kadar çekip denge konumuna her iki yayı tekrar getiriyoruz. Atmaların oluşturduğu noktanın duvara olan uzaklıkları da bire bize eşit verilmiş. Buna göre niceliklerinden hangileri kesinlikle eşittir diye soruluyor. Şimdi hemen arkadaşlar bu noktada genliklerin aynı olduğunu söyleyelim. Genlik denge konumundan uzaklaşma miktarı da her ikisini de denge konumundan x kadar çekip denge konumuna geri götürdüğümüz için genlikleri kesinlikle eşit olacaktır. Öyleyse artıyı verdik. Diğer taraftan duvara varma süreleri kesinlikle eşit noktasında bir şey söyleyebilir miyiz? Bu noktada hemen yayılma hızını veren bağıntıyı yazalım. Kök içerisinde F bölü mü. Mü nedir burada? Yayın birim uzunluğunun kütlesi. Bu iki yay arasında mü noktasında e, değerlendirmemiz var. Tabii kalın yayda mü birim uzunluğunun kütlesi daha büyük olacak ama burada bilmediğin bir nicelik var. O da yayı geren kuvvetin şiddeti. Dolayısıyla sen buradaki atmaların yayılma hızlarını bilmiyorsun. Dolayısıyla duvara varma süreleri hakkında bir şey söyleyemezsin ki ilerleme süratleri hakkında bir şey söyleyemediğin gibi. Öyleyse buradaki cevap yalnız genlik olacak. Evet, sıradaki sorumuzda K L M N P sıvılarının öz kütleleri bizlere verilmiş. Alüminyumdan yapılmış bir cismimiz var. Alüminyum öz kütlesi ne kadar? iki nokta yedi gram bölü santimetre küp. Alüminyumdan yapılmış cisim iki sıvıdan oluşan karışımda askıda kalıyor. Şimdi bu noktada şunu söyleyelim. Ee, soruda zannederim alüminyum cismin içerisinde boşluk bulunmadığı bilgisi yok. O verilse daha şık olurdu diye düşünüyorum. Bu sıvı hangi ikisinin karışımı olabilir diye soruluyor. Şimdi hemen arkadaşım şuradaki değerlendirmemize başlayalım. Şimdi burada askıda kalma şartı cismin öz kütlesiyle sıvının öz kütlesinin birbirine eşit olması ve biz cismin öz kütlesinin iki nokta yedi olduğunu biliyoruz. Karışıma iki sıvı katılıyor ve karışımın öz kütlesi katılan bu sıvıların öz kütleleri arasında değer alır. Şimdi K ile L denilmiş cevaplardan bir tanesinde. Şimdi K ile L'yi karıştırırsak öz kütle iki nokta iki ile iki nokta dört arasında bir değer alacaktır. iki nokta yediye ulaşamayız. Dolayısıyla bu ce- doğru cevap olmaz. K ile M olabilir mi? iki nokta iki ile iki nokta altı arasında iki nokta yedi yok. Bu da gitti. Peki L ile M iki nokta dört ile iki nokta altı arasında iki nokta yedi yok. N ile P iki nokta sekiz ile üç, üç arasında yine iki nokta yedi yok. Ama evet, L ile N e, sıvıları bu ikisinin arasında sen şurada iki nokta yediyi bulabilirsin. O zaman bu karışım L ile N sıvılarından elde edilmiş olabilir. Cevap ne olacak? L ve N olacak. Evet, bir tane tekerleğimiz var ve bu tekerlek her bir dönüşünde bir tık sesi çıkarıyor. Peki biz evden okula gidiyoruz. Sonra okuldan evde eve geri dönüyoruz. İşte bu aşamada kaç tane tık sesi duyduğumuzu biliyoruz, sayıyoruz. N tane tık sesi duymuş olalım. İşte sevgili dostum, oradaki tık sesiyle sen tekerleğin çevresini çarparsan neyi bulursun? Tabii tık sesi sana neyi verecektir? Buradaki tur sayısını verecektir. Hemen yazalım, tur sayısı. Peki tur sayısıyla tekerleğin çevresini çarptığın zaman bu tekerleğin aldığı yolu bulmuş olmaz mısın? Evet. Dolayısıyla cevap alınan yol olacaktır. Sıradaki sorumuzda ise hava ortamından cam ortamına lazer ışığından gönderilmiş bir ışık demeti görüyoruz. Bu ışık demeti için gelme açısı alfa, kırılma açısı da betaymış. Tabii ki az yoğundan çok yoğuna geçtiği için normale yaklaşarak kırılmış. Bu da şekilde net olarak gözüküyor. Peki ne yapıyoruz biz? Bu kabı lazer kaynağını da tamamen içine alacak şekilde suyla dolduruyoruz. Bu durumda gelme açısı ve kırılma açısı ilk duruma göre nasıl değişir? Tabii lazer ışığını tamamen içine alacak şekilde suyla doldurduğun için sen bu noktada Gelen ışının doğrultusunda bir değişim yaşanmayacak. Su içerisinde geliyor olsa bile. Dolayısıyla bizim buradaki gelme açımız yine alfa olacaktır. Ama tabii kırılma açısında bir değişim gözleyeceğiz. Çünkü ilk durumda biz camdan, pardon havadan cama geçiş görüyoruz. Bu iki ortam arasındaki kırıcılık indisi farkı delta N bir N cam eksi N hava olacaktır. Peki ikinci durumda hava yerine su koyduk. Dolayısıyla delta N iki eşittir. Bu sefer N cam eksi N e, su olacaktır. Ve biz arkadaşlar havanın kırıcılık indisinin en küçük değer aldığını biliyoruz. Öyleyse ikinci durumda su yerleştirdiğimiz zaman tabii ki kırıcılık indisi farkı azalıyor. Delta N bir büyüktür delta N iki oluyor. Kırıcılık indisi farkı azaldığı için e, sapma miktarı da azalacaktır. Dolayısıyla ilk duruma göre daha az saparak bir kırılma gerçekleştirecek burada. E, öyleyse şu açının da beta'dan az olduğunu söyleriz. Dolayısıyla gelme açısı alfa, kırılma açısı ise beta'dan az olacaktır. Sevgili dostlar, M S Ü tamam. Şimdi sıra Y K S'de.